Serkan akıllı bir evde yaşıyordu. Bir gün evindeki sistemler birisi tarafından hacklendi ve bu yüzden Serkan'ın acilen dışarıya çıkması gerekiyordu. Ama ne yazık ki evindeki ana kapılar kilitlenmiş, buna izin vermiyordu. Bunun için Serkan garaja giden üç odadan birisini kullanarak garaja ulaşmalıdır. Fakat bu odalarda sistem tarafından hacklenmiştir ve bu yüzden odalardan ilkinin sıcaklığı sıfırın altına düşmüştür. Diğer odanın sıcaklığı ise o kadar yükselmiştir ki her şeyi eritebilecek durumdadır. Son odadaysa sistemleri hacklenmiş iki ev robotu bulunmaktadır ve bu robotlar bir insanı yakalamaya çalışmaktadırlar. Peki bu durumda Serkan garajına geçmek için hangi odayı seçmelidir? Serkan ilk odayı seçmelidir. Çünkü bu odanın sıcaklığı sıfırın altına düşmüş olsa da Serkan'ın vücudu buna birkaç dakika dayanabilir ve bu nedenle Serkan kısa süre içerisinde bu odadan geçip gidebilir. Videomuza devam etmeden önce küçük bir hatırlatmamız var. Bu tarz soruların ve videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, aynı zamanda kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Öğrenciler öğretmenleri eşliğinde kamp gezisine çıkmışlardır. Pınar elindeki haritayla öğretmenine yardımcı olmuş. Kamp alanına giriş noktasından başlayıp yirmi metre yol yürüdükten sonra el fenerlerini unuttuklarını fark etmişlerdir. Bulundukları noktadaki ağaca işaret koyup aynı yolu geri dönmüşlerdir. El fenerini aldıktan sonra tekrar ağaca varmışlardır ve ağaçtan on metre mesafe uzakta kamp kurmuşlardır. Öğrenciler toplamda kaç metre yol yürümüşlerdir? Öğrenciler yetmiş metre yol yürümüşlerdir. Bir kış akşamı evinin bahçesinde Kerem Bey ağır yaralı olarak bulunmuş ve olayı araştırması için hemen olay yerine polis ekipleri çağrılmıştır. Olay yerine gelen polis ekipleri Kerem Bey'in eşini ve iki komşusunu sorguya almıştır. Sorgu sırasında Kerem Bey'in eşi, "İçerideydim, yarın gelecek olan misafirlerim için kurabiyeler yapıyordum" demiştir. Sağ taraftaki komşu, "Dışarıda yılbaşı ağacımı süslüyordum. Sesler üzerine baktığımdaysa Kerem Bey yerdeydi ama etrafta kimse yoktu" demiştir. Sol taraftaki komşuysa bütün gece şöminenin yanında yeni indirdiğim mobil oyunu oynadım, hiçbir şeyden haberim yok demiştir. Bunun üzerine polisler içlerinden bir tanesinin yalan söylediğini anlamışlardır. Sizce bu kişi kimdir?
Bu kişi sağ taraftaki komşudur. Hava hem yağmurlu hem rüzgarlıdır. Üstelik de mahallenin elektrikleri kesiktir. Bu durumda dışarıdaki çam ağacını süslemesi imkansızdır. Kerem Bey'in eşinin nasıl kurabiye yaptığını merak ediyorsanız daha kurabiyelerin hamur aşamasında olduğunu fark etmişsinizdir. Videomuza bu inciyle devam ediyoruz. Peki bu incinin gölgesini bulabilir misiniz? Size verdiğimiz on saniyelik süre başladı. Bu incinin gölgesi sol üst köşedeki bu gölgedir. Renkli kalplerin verildiği bu görseldeki son denklemin sonucunu bulabilir misiniz? Size verdiğimiz süre başladı. Dilerseniz kısa süreliğine videoyu da durdurabilirsiniz. Gerekli işlemleri yaptığımızda son denklemin sonucu seksen iki çıkmaktadır. Sıradaysa bu lacivert daireler var. Peki kimler diğerlerinden farklı olan daireyi kendisine verilen süre içerisinde bulabilir? Diğerlerinden farklı olan daire sağdaki diğerlerinden küçük olan bu dairedir. Bu görselde de diğerlerinden farklı olan bir ev bulunmaktadır. Peki kimler farklı olan bu evi bulabilir? Farklı olan ev sol üst köşedeki bu evdir. Kar tanelerinin verildiği bu görselde de yine diğerlerinden farklı olan bir kar tanesi bulunmaktadır. Peki kimler bu kar tanesini bulabilir? Farklı olan kar tanesini sizler için gösterdik. Fidan sulayan çocuğun bulunduğu bu görselde de beş fark bulunmaktadır. Peki kimler bu farkları kendisine verilen süre içerisinde bulabilir? Size verdiğimiz süre başlamak üzere.
İki görsel arasındaki beş fark işte burada. Peki kimler bu farkları kendisine verilen süre içerisinde bulabildi? Şimdi ise sizlere bu fareyi veriyoruz ve sizlerden bu farenin gölgesini bulmanızı istiyoruz. Size verdiğimiz süre başladı. Bu farenin gölgesi sağ üst taraftaki bu gölgedir. Bale yapan zebranın verildiği bu görseldeki beş farkı bulabilir misiniz? Size verdiğimiz süre başlamak üzere. İki zebra arasındaki beş farkı sırasıyla sizlere gösterdik. Peki kimler bu farkları bulabildi? Peki size verdiğimiz bu görseldeki şeylerden türünün tek örneğini bulabilir misiniz? Size verdiğimiz on saniyelik süre başladı. Bu görseldeki türünün tek örneği beyaz kedidir. Bu sorumuzdaysa sizlere bu görseli veriyoruz ve sizlerden bu görseldeki birbirinin aynısı olan şeyi bulmanızı istiyoruz. Size verdiğimiz süre başladı. Birbirinin aynısı olan iki şey yeşil gömlekli bu hipopotamdır. Şimdi ise sizlere bu maymunları veriyoruz. Peki kimler birbirine benzeyen iki maymunu bulabilir? Süreniz başlamak üzere. Birbirine benzeyen iki maymun dört ve yedi numaralı maymunlardır. Peki size verdiğimiz bu kurbağalardan birbirinin aynısı olan iki kurbağayı bulabilir misiniz? Birbirinin aynısı olan iki kurbağa ortadaki ve sağ üst taraftaki bu kurbağadır. Şimdi ise sizlere bu kurmalı arabaları veriyoruz ve sizlerden yine birbirinin aynısı olan arabaları bulmanızı istiyoruz. Bu arabaları bulabilmek için size verdiğimiz süre başladı.
Birbirinin aynısı olan arabalar işte bu iki arabadır. Geldik son sorumuza. Size vermiş olduğumuz bu görselde saçlarını tarayan, makyaj yapan ve dişlerini fırçalayan üç kişi bulunmaktadır. Bu kişilerden bir tanesi erkekken diğer kişiler kadındır. Peki bu görsele daha dikkatli bakarak kimin erkek olduğunu bulabilir misiniz? Size verdiğimiz süre başladı. Erkek olan kişi en sağdaki bu kişidir. Bunu da bu kişinin bacağındaki kıllardan ve saçındaki peruktan anlamaktayız.